Tamam. Bulduk arkadaşlar anahtarı. Tamam. Tamamdır. Şimdi bu anahtarla ne yapacağımızı zaten biliyoruz. Gayet iyi biliyoruz. Al alacak yerimiz mi kalmadı bizim? Ha. Bununla işimiz bitmiştir herhalde. Atıyorum ben bunu. Bu odada da durur yani, aklımızda bulunur. Şimdi biz hemen eve girip o kapıyı açmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Ben niye inemiyorum? Heh. Çok hızlıca o kapıyı açıp hemen o kapıdan kaçmamız lazım. Komşu içeride mi? Abi kapı neredeydi ya? Şuradan mı giriyorduk? Kapı nerede? Daha burada. Aç. Aç aç aç. Yes. Ve arkadaşlar Hello Neighbor'ın birinci bölümü bitiyor arkadaşlar. İlk kısım basit. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. İkinci kısım ikinci videomuzda olacak arkadaşlar. İlk videomuzun da Hello Neighbor serimizin ilk videosunun sonuna geldik.